Aldığımızdan beri hep ikiz doğuruyor bu keçi. Ablama, kendimize, valideye on beş kilo peynir yaptık. Mesela yoğurdun sütünü de yiyoruz yani.
Aynen. Bir de burada elimizdeki kurbanlığımız var. Bu sene nasip olsa kurban olacak bu, değil mi?
Evet abi.
Oğlum. Şu anda bakımı da kolay değil mi? Yeşillik bol.
Kolay abi, kolay.
Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın sevgili takipçileri, değerli izleyicilerimiz. Ee, Uzunçam Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar, merkezde, Gördes'te. Himmet Ertaş kardeşimizin de hobi amaçlı kendi ihtiyacı için.
Aynen, merhabalar.
Merhabalar efendim. Güzel maltız keçileri var arkadaşlar. Arkada da görüyorsunuz. Bu güzel keçileri sizlere tanıtacağız şimdi. Kaç keçi var, kaç oğlak var. E bunlar ne yer, ne içer, nasıl bakılır değil mi? Evin ihtiyacını karşıla, karşılıyor mu, karşılamıyor mu?
Evet, evet abi.
Bununla alakalı arkadaşlar güzel bir video yapacağız. İnşallah sizler de videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olarak destek olursunuz arkadaşlar. Bu tarz videolar değil mi? Bizler hem yani bilinçlenmiş oluyoruz.
Aynen. Aynen, aynen abi. Evet, evet abi.
Eksiğimizi, gediğimizi bu videolar sayesinde, yani yapmamız gerekenleri, yapamadıklarımızı, yaptıklarımızı bu videolar sayesinde fikir alışverişi oluyor arkadaşlar.
Evet.
Güzel videolar oluyor. İnşallah sizler de kanalıma e, teveccühünüz çok iyi. Allah razı olsun. on bine çok az kaldık. on bin takipçi olmaya. E, yüz elli takipçimiz var inşallah arkadaşlar. E, sizlerden destek bekliyoruz diyoruz ve videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam Halil abi.
Kardeşim nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyidir bu Halil abi, sen ne yapıyorsun?
Keçilere, keçilere bakıyoruz desen ya.
Aynen, keçilere bakıyoruz. Keçileri gidiyoruz bak Halil abi.
İnşallah keçilerimizi şöyle gösterelim.
Aynen.
Kaç tane keçi var Himmet burada?
Üç tane keçi var Halil abi.
Evet.
İki tane erkek var. İki tane de oğlağımız var.
Erkek olanlar kurban olacak.
Aynen, erkek olanlar kurban olacak.
Bu kurban da kesilecek.
Öyle diğerleri seneye hazırlık.
İnşallah dişi olanı gene dişiyi de damızlık bırakırsın.
İnşallah nasip olursa. Aynen. Aynen, dişiyi de gene damızlık bırakacağız.
Şimdi şöyle Himmet. Mesela bu siyah olan yavru dişi ya. kırk beş günlük.
Evet abi.
Kaç aylık olunca bu hayvan normalde tekezler? Te, kaç aylık olunca gebe kalır tahmini?
Abi normalde iki yaşına kadar tekesletmiyoruz biz ama bir buçuk yaşında tekesliyor hayvanlar.
He.
Küçük kalmasın diye bir buçuk iki yaşına doğru şey yapıyoruz. Tekeye veriyorsun. Aynen.
He, anladım. Şimdi daha erken tekezliyor ama tekeye vermiyoruz diyorsun.
O, o zaman küçük, aynen küçük kalıyor o zaman.
Gelişsin diye.
Aynen, gelişsin diye.
Hem kendi büyüyecek hem de yani verdiği süt değil mi artıyor.
Evet. Aynen, aynen, aynen abi.
Vallahi doğru bir karar ya.
Aynen.
Burada elimizde dedik üç tane keçimiz var.
Evet. Üç tane keçimiz var abi.
Keçilerin sadece biri doğum yaptı.
Aynen, biri doğum yaptı. Diğerleri boş çıktı. Onlar da artık seneye.
İnşallah ya bakalım belki de almıştır senin teke büyük.
İnşallah. Aynen, bir tanesi sonradan hamile kalmış olabilir de.
Ama onun ama daha memeleri dolu değil mi?
Diğeri aynen. Dolu.
Süt var maşallah ya.
Dolu, dolu abi, dolu.
Ne kadar sağlıyor bir keçi? Kaç ay mesela sağıyorsunuz keçiyi?
Abi vallahi geçen yıldan beri sağlıyor bak, doğduğundan beri. iki üç ay oğlakları yiyor. Sonra da kendi bir annem sağıyor işte. O zamanlar.
Size yani kendi evinize size peynir, yoğurt, süt yetiyor.
Aynen aynen abi.
E keçi başına ne kadar mesela e, süt sağlıyor bunlardan şu anda?
Yetiyor yetiyor abi. Abi bir, bir buçuk litre süt sağlıyor.
Bir buçuk sabah, bir buçuk akşam üç litre.
Aynen aynen. Bir buçuk, aynen üç litre.
üç litre de yeter ya.
Ya yetiyor yetiyor bize, yetiyor abi.
Bol bol yeter yani.
Aynen, kendimize yetiyor ya yemeğe.
Yani demek ki böyle üç tane keçi sağılır olsa değil mi?
Aynen.
Yani güzel ya keçiler vallahi keçi bakım.
Aynen abi. Aynen.
Arkadaşlar bakın ben ara ara keçi videoları çekiyorum. Ee, sizler de takip ediyorsunuz. Allah razı olsun. Burada görmüş olduğunuz bu oğlak geçen senenin oğlağı değil mi?
Evet abi.
Erkek. Bir tane de şu yukarıda var erkek. O da geçen senenin değil mi?
Aynen, o da geçen sene abi.
O biraz daha güzel bak gelişmiş.
Aynen, bu geç doğduğundan o biraz küçük abi.
Aynen işte illa bak zaman değil mi?
Aynen. Zamanında doğmadığından.
Bu güzel şimdi. Bunlar kurbanlıkta. Bak şimdi arkadaşlar. Bir kurbanlık bugün değil mi Himmet? Ama kalksan yirmi liradan aşağı kurbanlık yok.
Aynen aynen abi, en az yirmi lira ya.
Yani bu kenar köşe mahallelerde duranlar, imkanı olan, yer olanlar bu hayvana baksın, bakması lazım.
Evet.
Hem sütün, yoğurdun, peynirin bol bol, hem her sene.
Hem ke- hem kendi yetiştirdiğin.
Tabii yani bilerek, güvenerek yiyorsun, içiyorsun değil mi?
Aynen.
Yani bunun sütünü de, peynirini de yani.
Evet abi, evet. Aynen aynen.
E bunun yanında bakın işte iki tane oğlak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Seneye bu beyaz olan erkek. Şu önümüze gelen.
Evet.
İşte bir sene sonra bu da kurbana hazır yani işte.
Kurban hazır.
Seneye kaç para olursa artık gene kurban parası verme. Allah'ım ömür versin tabii bunlara da. Nazarlara gelmesin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Çok güzel ya. Seviyorum ben de. Yani bu işi kaliteli güzel keçi olduktan sonra bakmak lazım. Kaç yaşında bu keçiler şimdi?
Abi şu keçi e, yedi sekiz yaşında var, ana anaları, anneler.
Bu anneler değil mi?
Ondan sonra da o geliyor zaten sarı.
Ha sarı şu.
Aynen.
O da bunun yavrusu değil mi?
Aynen, bunun yavrusu. Hepsi bir keçiden abi bunlar. Yani anaları bu var.
Değil mi? Ya bir tane keçiden çoğaltma.
Aynen, bir tane keçi. Evet evet.
Dişiler kalıyor, erkekler kurban oluyor.
Aynen.
Hem kurbanlığımız hazır diyorsun.
Aynen. Evet evet abi.
İnşallah ya bak valla bundan üçü de bir gebe kalsa da çıkar mesela ya şey olsa yani. Üçünden de bir doğum olsa ikisi ikiz ikiz.
Evet. Aynen. Aynen abi. Ya o kahverengi büyük ihtimal gene gebe hamile kalmış olabilir de.
Ha, bu bana bana kalırsa da aynı ya.
Aynen.
Şu değil mi? Şu gelen.
Aynen o. Aynen o büyük ihtimal.
Karnı da biraz daha bak geniş onun.
Aynen. Evet.
Çünkü oğlak senin bu arkadaki oğlak şey ya almıştır yani inşallah.
Aynen. Aynen.
Evet. Şu anda bakım kolay. Değil mi?
Buldu, bulduğunu yiyor abi hayvan.
Yemekte ya, yeşillik de bol.
Aynen, yeşillik bol, çalı bol.
Bahar mevsiminde.
Aynen. Bakımı kolay.
Zor bir şey yok yani.
Yok, zor bir şey yok.
Sonra keçi koyun gibi değil değil mi?
Yok değil abi. İşte görüyorum bak.
Heh.
Ne bulursa çalı yiyor.
Aynen.
Her şeyi yiyor yani, ot yiyor.
Bunlar aynen. Şimdi bizim bu keçilerimiz normal kara, kara yerli keçi gibi, yani kara keçi diyoruz ya, onlar gibi değil değil mi? O hayvanı böyle durdurmak imkanların yok.
Yok yok abi. Bunlar aynen bu biraz da mülayim oluyor bunlar.
Bunlar da biraz daha böyle mülayim oluyor.
Aynen.
Bak şurada bıraksan gitsen bile iki saat sonra, üç saat sonra değil mi? Gel.
Aynen aynen. Zaten bağlıyoruz, görüyorsun sen de.
Heh. Aynen aynen.
Bağlıyoruz, bırakıp gidiyoruz yani abi.
Hayvanlar burada hiçbir yere gitti yok yani.
Yok.
Bir şey yok. Hani köpek gibi şey gibi tehlike de yok.
Hayır, tehli- tehlike de yok.
Vallahi çok güzel ya. Maşallah. Ana keçimiz bu.
Ana keçimiz o.
Yavruların ana, annesi. Himmet, bu keçi hep ikiz mi doğuruyor?
Aynen abi. Bu aldığımızdan beri hep ikiz doğuruyor bu keçi.
Her sene iki tane oğlak, her sene iki tane.
Aynen, her sene iki tane oğlak, işte iki tane oğlak bak, arkasındaki oğlaklar onun oğlakları.
Bunlar onun. Geçen senekinin hangilerde?
Aynen. Geçen seneki mesela kurbanlık olacak olan, aynen şu büyük ha büyük olan geçen senenin oğlağı.
He, şu, he, şu kabuk ha. Evet. E, şeyi dişisi nerede bunun? Şey mi, sattın mı bir tanesini? Ö, şey mi, ölü.
Abi bir tanesi öldü. Bir tane aynen.
He, o, bir de bu sıkıntılı alıyor değil mi?
Aynen bu sıkıntılı aldı. İki tane, ikisi de erkekti hatta. Bir tanesini öldü.
Öbürkü beyaz olan hangisinin oğla?
O da şunun oğlu abi. Şu kahverengi var ya arkada.
E, onun şu arkadaki değil mi?
Aynen onun aynen onun oğlu aynen.
Tamam. Anladım. Bu, bak bu keçi bak hem yavrularına da bakıyor güzel değil mi?
Aynen.
Besliyor.
Besliyor besliyor abi.
Vallahi güzel ya maşallah. İki tane de oğlak arkasında. Her sene ikiz ikiz.
Zaten o aynen oğlakları emdiğinden bak hayvan zayıfladı.
Böyle cins keçi bakacaksın değil mi? Ya, tabii tabii.
<laughs> Aynen.
Ya gar şimdi öyle. Hayvan devamlı yavrusuna bakıyor.
Evet.
Belli bir süre yani evde hobi amaçlı bakıyorsan, yani böyle kendi ihtiyacın için bakıyorsan bol sütlü bir tane keçin olacak değil mi? İki tane üç tane de oğlak verecek veriyorsa
Evet abi bol. A- aynen aynen. Onu da kurbanlığını şeyini çıkaracaksın tamam.
bakacaksın aynen öyle işte.
Aynen.
Hiç kendi, yine kaç kilo peynir yapıyorsunuz mesela bundan, yapıyorsunuz mu hiç yani kendinize?
Yapıyoruz abi. Mesela bak ablama, kendimize, valideye on beş kilo peynir yaptık mesela.
Hı. Oo çok iyi bak.
Yani on beş kilo peynir yapıyoruz her sene. on beş yirmi aynen yavrusunun hariç.
Da yavrusunun haricinde değil mi? Tabii tabii. Hem daha yoğurt yemenize rağmen değil mi?
Aynen yoğurt sütü aynen.
Yoğurt süt yemesine rağmen yani.
Aynen. Yoğurdun sütünü de yiyoruz yani.
Aynen. Maşallah ya. kırk bir kere maşallah. Evet arkadaşlar. Himmet Ertaş kardeşimizin, arkadaşımızın hobi olarak baktığı, kendi ihtiyacı için daha doğrusu. Yani sürü değil, evinde baktığı e, güzel keçiler, Maltız. E, bakın bu görmüş olduğunuz beyaz olan keçinin oğlakları iki tane ikiz, bir erkek bir dişisi var. Bol bol eve de bakıyor. E, yiyeceğini içeceğini karşılıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz aradaki kahverengi keçi de bu sene doğurmamış ama geçen seneden sağılır. Yani geç geç yavruladığı için oğlaklarını hala memelerde süt var, sağılıyor.
Bu kahverengi olan keçi de değil mi Himmet?
Aynen abi.
Bu da boş. Yani e, çepiç ki alsa geç. Geç doğum yapacak. Bu sene iki oğlağımız var. Bir de arkada geçen senenin oğlakları var değil mi?
Evet abi.
Bir tane erkek, bir de burada elimizdeki kurbanlığımız var. Bu sene nasip olsa kurban olacak bu değil mi?
Evet abi.
Oğlum. Bak. Gel, gel bir de vuruyor bana bir. <laughs> Yo biliyorum biliyorum Süpürge ben şöyle şey olarak çekeyim diyorum da.
Görüşürüz gene abi. Hadi kalk, kalk bakalım şöyle bir ayağına.
Heh, şöyle. Şu anda bakımı da kolay değil mi? Yeşillik bol.
Kolay abi kolay. Değiller. Büzük.
Yani yerimiz sıkıntı.
Vallahi erkek erkek olduğuna seviniyorum açıkçası.
Tabii tabii. Şey olacak değil mi? Zaten diş, en azından kurbanlık çıkmış oluyor yani.
Evet. Aynen kurbandan çıkmış. İki tane keçi yetiyor abi ya.
Diş. Tabii tabii. Diş bakamazsın. Bizim yerlerimiz öyle bir şey değil yani.
Bakamıyorum aynen. Aynen müsait yerimiz yok bizim.
Müsait değil yani. Sadece bu işte böyle kenar mahallelerde ihtiyacımızı karşılamak.
Evet.
Süt, peynir. Yoksa bu bak iki sene ellemesen var ya sürü olur bu zaten.
Sürü olur.
Evet sevgili dostlarımız, değerli takipçilerimiz. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza destek olmak isterseniz sağ alt köşeden abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel, daha iyi videolarda görüşürüz inşallah. Ara ara sizlere keçilerle alakalı, Maltız keçileri, Saanen keçileri, Halep keçileriyle alakalı videolar paylaşıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.